Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, abur cuburlarımı e, şey yapacağım. Yani hangisi güzel, hangisi kötü diye. Açıkçası bunların, bu e, meyveli yoğurtların böğürtlenlisi çok kötü arkadaşlar. Sakın denemeyin. Şimdi bu bis, bisküvilerin arasından bir tane seçeceğim. O piti piti yapacağım. O, o piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, dik dik dik, dersimiz matematik, öğretmenimiz otomatik, dik dik dik, çorabımı dik. Canım ister pasta, gel gidelim dansa. Ayşe cik cik cik, Fatma cık cık cık, sen bu oyundan çık. Bu elendi arkadaşlar. Hmm. O, o piti piti, karamela sepeti, terazi lastik jimnastik, biz size gittik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, dersimiz matematik, öğretmenimiz otomatik, dik tik tik, çorabımı dik. Canım ister pasta, gel gidelim dansa. Ay, e, Ayşe cik cik cik, Fatma cık cık cık, sen bu oyundan çık. Bu da çıktı arkadaşlar. Geriye bu kaldı. Yani bunu tadacağım. Yanında da bu e, yoğurdu tadacağım. Yani bunlar benim fikrim arkadaşlar. İlk önce bu Elsalı yoğurdumuzdan başlayalım. Hadi. Ha, şu köşesinden açılıyor kesin. Ay pardon arkadaşlar. Her zaman yoğurtun şu tarafı e, buradan açılır arkadaşlar. Bu köşeden. Şuranın bu köşesi. Bu yoğurtlar, yani meyveli yoğurtlar. Bu arada arkadaşlar bu neyliymiş? Ha, çilekliymiş. Bunu açtık, tamam. Bunu da açalım ilk önce. Evet, açtık. Şuradan. Bonbon şekerleri şimdi dökelim arkadaşlar. Bir tane e, bonbon şekerimiz kaçtı. <laughs> Üfleyip atıyorum. Hatta siz üç kere yapsanız daha iyi olur. Ben de üç kere yapsaydım keşke. Üç kere üfleseydim yani. Galiba bu video dört dakikalık bir şey olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce karıştıralım şöyle. <gasps> Vay, ben yaktım kendimi. Artık buradan yiyeceğiz, ne yapalım? <laughs> beş dakikaya çıkardık bu videoyu arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. İlk yanımda. <laughs> İlk yanımda peçete var arkadaşlar. Gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum arkadaşlar ya. Hemen peçeteyle müdahale edeyim. Şuradan. Ben gerçekten bunu yaptığıma pişmanım arkadaşlar ya. Keşke yapmasaydım. Bir de elimi temizleyebilsem. Evet arkadaşlar. Gerçekten bu video çok çılgın bir video oldu. Hmm. Tamamını yemeyeyim arkadaşlar. Böyle aslında ben bunu seviyorum çünkü böyle, böyle şurada olan bu pat patlar böyle ağzına patırdatıyor böyle. Siz de alabilirsiniz. Bakkallarda falan bulunur. Şimdi bisküvimizin tadına bakalım. Bu böyle bir krem gibi bir şey. Şu taraftan mı açılıyor? Ha yok, şöyle açacağım. Şöyle açtık arkadaşlar. İki tane bir tane yesem yeter herhalde. Hatta bir tane yiyeyim. Böyle gösterilişim. Böyle arkadaşlar. Hmm. Evet, nar çikolata.
Evet arkadaşlar, böyle içinden çikolatalar falan çıkıyor. Hmm. Ama arkadaşlar tam e, biskremin tadını tutturamamış. Burama bile yoğurt dökülmüş şu an. Anlamıyorum. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, puan vermek gerekirse yoğurda puanım on üzerinden on. Bisküviye puanım tam tadını tutturamadığı için böyle yedi diyebiliriz. Evet, yedi. Bir de çok zor yendiği için. Biskrem daha büyüktü böyle. Hatta e, yedi veriyorum ya. on. E, yoğurt aldı. Çilekli yoğurt. on puanı çilekli yoğurt aldı. yedi puan da ım, biskrem şeklinde bir kurabiye. Kakao kremalı dolgulu bisküvi. Süsse. Den. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.